Müellifimiz diyor ki rahimehullah, Hz. İbrahim kavmine Allah'ın var olduğunu çeşitli delillerle anlattı. Allah'ın var olduğunu onlara kabul ettirebilmek için çeşitli deliller gösterdi. Ama bu delillerin hiçbiri onları etkilemedi. İnanmadılar Hazreti İbrahim'e. Bu delilleri kabul etmediler. Ve yıldızlara tapmaya devam ettiler. Bunun üzerine Hazreti İbrahim kavmini ikna etmek için hangi delilleri ileri sürmesi gerektiğini düşünmeye başladı. Yani ben bunları ikna etmek için acaba hangi delili bulmalıyım, söylemeliyim diye düşünmeye başladı. İşte o sırada hastalandı. Hazreti İbrahim'in imanında bir zayıflık yoktu. Davasının hak olduğu, doğru olduğu konusunda en küçük bir şüphesi yoktu. Kendisi peygamberliğinde davasının hak olduğunda asla şüphe etmedi. En küçük bir şüphesi yoktu. Velakinnehu da'ufe fistidlalihi aleyhim ve sakime nazaruhu kema yukalu hüccetun sakimetun ve nazarun ma'lul. Hz. İbrahim kavminin Allah'a inanmasını sağlamaya çalışıyordu. Yani ben ne yapabilirim de bu adamlara Allah'ın varlığını Celle Celaluhu kabul ettiririm diye uğraşıyordu. Ve onların yıldıza tapmasını önlemeye gayret ediyordu Hazreti İbrahim. Fakat bunun için kavmini ikna etmek için ileri süreceği deliller henüz istediği güçte değildi. Onları ikna edebilecek bir delili bulamamıştı. Hatta elhemehullahu bistidlalihi ve sıhhati hüccetihi aleyhim bil kevakibi ve şemsi vel kameri ma nassahullahu teala ve kaddemna beyanehu. Sonunda Kur'an-ı Kerim'de okuduğumuz gibi, bizim de yukarıda anlattığımız üzere Allah Teala Hazreti İbrahim'e şunu ilham etti. Sen kavmine yıldızlar ile, güneş ile, ay ile akıl yürütme delilini kullan dedi Allah Teala Hazretleri. Bu ne demek? Hani Hazreti İbrahim Yıldız doğunca dedi ki, onlar yıldıza tapıyor ya, işte benim Rabbim dedi Hazreti İbrahim. Tabii onlar da merakla şey yaptılar, onu takip etmeye başladılar. Yıldız batınca Hazreti İbrahim onları düşünmeye sevk etmek için dedi ki, olmaz. Böyle batan şeyler Tanrı olmaz, Rab olmaz. Bu benim Tanrım değildir. Biraz sonra ay doğdu. Ah işte dedi Hazreti İbrahim. Onları ikna etmeye çalışıyor böyle. İşte bu Tanrım, benim Tanrım budur. Çünkü bu daha parlak, daha büyük filan dedi. Ay batınca da olmaz dedi. Böyle batan şeyler Tanrı olmaz. Onları düşünsünler diye böyle yapıyor. Derken güneş doğdu. Ha dedi, ben şimdiye kadar yanılmışım. Asıl Tanrı meğer buymuş. Efendim, işte akşama kadar onu övdü, methetti falan filan. Akşam olup da güneş batınca Tanrı bu da değilmiş. Olmaz. Batan şeyler Tanrı olmaz dedi Hazreti İbrahim. Bunu Hazreti İbrahim'e kim öğretti? Allah Teala. Böyle yap dedi. Evet.